Hayatım arkadaşlarımdan ilk Buse ile tanıştırmak isterim seni. Çünkü çok ortak yönünüz var. Bayağı bir iyi anlaşırsınız.
O kadar diyorsun.
Selam kankalarım. Merhaba.
Hoş geldin Buse.
Hoş geldin, gel böyle. Ne haber Canikom? Nasıl Buse, sevdin mi? Buse bayıldım vallahi, çok kafa kız. Acayip keyifli, çok ortak şeyimiz de çıktı yani. Evet dikkat ettim, bayağı iyi anlaştınız. Aynen, acayip keyifli. Bundan sonra biz şey yapalım, onu çağıralım ya bizim bu dart etkinliğine falan. Bayağı iyi anlaştınız. Hani çok iyi, fazla iyi sanki.
O kadar ben beklemiyordum bu kadar iyi anlaşacağımızı.
Hani ben olmasam daha iyi anlaşacaktınız da Allah'tan ben vardım. Gamze bizim aramızdaki efsanedir. Herkesin iyi anlaştığı kız. Bak bir gelsin göreceksin zaten.
Hadi bakalım.
Merhaba, ne haber? Merhaba Gamze ben.
Merhaba Gamze, hoş geldin.
Gel otur böyle gel.
Geçeyim kanka, yoruldum.
Nasıl Gamze, tam dediğim gibi değil mi?
Evet, sınav başlıyor. Gamze e, yani vallahi Gamze çok sarmadı beni ya. Ben çok bir daha görüşmeyelim.
Pardon da niye görüşmüyormuşuz bir daha?
Ne bileyim, çok boş muhabbet yapıyor.
Affedersin de bu ne cüret ya? Sen benim arkadaşlarımla ilgili böyle konuşamazsın. Seni bir daha uyarmayacağım bu konuda bak, tamam mı? Bak Şermin'i bir tanı var ya, bayılacaksın. Benim ilkokuldan beri ta hah geldi.
Merhaba <laughs> Şermin. Siktir lan, çek şu elini kolunu. Hoş geldin, gel otur şöyle.
Ee, <laughs> e, nasılsınız, nasıl gidiyor?
Sana ne sana, sen ne yapacaksın bizim nasıl olduğumuzu? Biz iyiyiz, sen nasılsın, ne var ne yok?
Evet, adı neydi erkek arkadaşının? Bipolar Can.
Pardon garson bey, bakar mısınız?
Buyurun beyefendi.
Benim elim ayağım yok mu oğlum, ben alamıyorum. Sen ne bakıyorsun he?
Sen oğlum benim yalnız isminin hakkını veriyor söyleyeyim.
Şekerim
Boğa burcu mu? Çünkü sen seversin. Ama bu oha burcu daha fazla. Bir şey diyeceğim. Adamı sen hasta ettin değil mi?
Evet.
Bilirim seni çünkü sen az gappetor değilsindir. <laughs>